Attitude.
Tutum, davranış, tavır.
Contact.
İletişim.
Collection.
Toplamak, koleksiyon.
Throughout.
Boyunca.
Vacation.
Tatil.
Entire.
Tüm.
Connect.
Bağlamak, bağlanmak.
Prisoner.
Mahkum.
Wire.
Tel.
Financial.
Parasal.
Profit.
Kar.
Tend.
Yönelmek, eğilimli olmak.
Dot.
Nokta.
Hell.
Cehennem.
Expectation.
Beklenti.
Mortgage.
İpotek.
Downwards.
Aşağıya doğru.
Depression.
Depresyon.
Spread.
Yaymak, yayılmış.
Growth.
Büyüme.
Crisis.
Kriz.
Slice.
Dilim.
Prefix.
Ön ek, kelimenin başındaki ek.
Garage.
Garaj.
Hang.
Asmak.
Solid.
Katı, sağlam, som.
Difficulty.
Zorluk.
Bring down.
Aşağı indirmek, mutsuz etmek, görevden almak.
Volume.
Ses.
Consume.
Tüketmek.
Vacation.
Tatil.
Hang.
Asmak.
Growth.
Büyüme.
Hell.
Cehennem.
Tend.
Yönelmek, eğilimli olmak.
Crisis.
Kriz.
Slice.
Dilim.
Contact.
İletişim.
Wire.
Tel.
Garage.
Garaj.
Downwards.
Aşağıya doğru.
Volume.
Ses.
Expectation.
Beklenti.
Bring down.
Aşağı indirmek, mutsuz etmek, görevden almak.
Entire.
Tüm.
Profit.
Kar.
Collection.
Toplamak, koleksiyon.
Mortgage.
İpotek.
Prisoner.
Mahkum.
Dot.
Nokta.
Attitude.
Tutum, davranış, tavır.
Solid.
Katı, sağlam, som.
Throughout.
Boyunca.
Consume.
Tüketmek.
Prefix.
Ön ek, kelimenin başındaki ek.
Spread.
Yaymak, yayılmış.
Depression.
Depresyon.
Financial.
Parasal.
Difficulty.
Zorluk.
Connect.
Bağlamak, bağlanmak.
Tend.
Yönelmek, eğilimli olmak.
Crisis.
Kriz.
Mortgage.
İpotek.
Financial.
Parasal.
Difficulty.
Zorluk.
Solid.
Katı, sağlam, som.
Profit.
Kar.
Consume.
Tüketmek.
Slice.
Dilim.
Expectation.
Beklenti.
Depression.
Depresyon.
Collection.
Toplamak, koleksiyon.
Prisoner.
Mahkum.
Downwards.
Aşağıya doğru.
Throughout.
Boyunca.
Vacation.
Tatil.
Attitude.
Tutum, davranış, tavır.
Growth.
Büyüme.
Garage.
Garaj.
Hell.
Cehennem.
Entire.
Tüm.
Prefix.
Ön ek, kelimenin başındaki ek.
Bring down.
Aşağı indirmek, mutsuz etmek, görevden almak.
Volume.
Ses.
Spread.
Yaymak, yayılmış.
Contact.
İletişim.
Wire.
Tel.
Connect.
Bağlamak, bağlanmak.
Hang.
Asmak.
Dot.
Nokta. Yönelmek, eğilimli olmak.
Tend.
Kriz.
Crisis.
İpotek.
Mortgage.
Parasal.
Financial.
Zorluk.
Difficulty.
Katı, sağlam, som.
Solid.
Kar.
Profit.
Tüketmek.
Consume.
Dilim.
Slice.
Beklenti.
Expectation.
Depresyon.
Depression.
Toplamak, koleksiyon.
Collection.
Mahkum.
Prisoner.
Aşağıya doğru.
Downwards.
Boyunca.
Throughout.
Tatil.
Vacation.
Tutum, davranış, tavır.
Attitude.
Büyüme.
Growth.
Garaj.
Garage.
Cehennem.
Hell.
Tüm.
Entire.
Ön ek, kelimenin başındaki ek.
Prefix.
Aşağı indirmek, mutsuz etmek, görevden almak.
Bring down.
Ses.
Volume.
Yaymak, yayılmış.
Spread.
İletişim.
Contact.
Tel.
Wire.
Bağlamak, bağlanmak.
Connect.
Asmak.
Hang.
Nokta.
Dot.
Tüketmek.
Consume.
Aşağıya doğru.
Downwards.
Ön ek, kelimenin başındaki ek.
Prefix.
İpotek.
Mortgage.
Aşağı indirmek, mutsuz etmek, görevden almak.
Bring down.
Ses.
Volume.
Tutum, davranış, tavır.
Attitude.
Beklenti.
Expectation.
Garaj.
Garage.
Dilim.
Slice.
Tel.
Wire.
Büyüme.
Growth.
Depresyon.
Depression.
Katı, sağlam, som.
Solid.
Yönelmek, eğilimli olmak.
Tend.
Zorluk.
Difficulty.
Asmak.
Hang.
Tatil.
Vacation.
Mahkum.
Prisoner.
Bağlamak, bağlanmak.
Connect.
Parasal.
Financial.
Kriz.
Crisis.
Kar.
Profit.
Toplamak, koleksiyon.
Collection.
Cehennem.
Hell.
İletişim.
Contact.
Yaymak, yayılmış.
Spread.
Nokta.
Dot.
Boyunca.
Throughout.
Tüm.
Entire.
Mahkum.
Prisoner.
Tutum, davranış, tavır.
Attitude.
Boyunca.
Throughout.
Ses.
Volume.
Depresyon.
Depression.
Cehennem.
Hell.
Kar.
Profit.
Aşağıya doğru.
Downwards.
Tatil.
Vacation.
Asmak.
Hang.
Tel.
Wire.
Dilim.
Slice.
Garaj.
Garage.
Büyüme.
Growth.
İletişim.
Contact.
Katı, sağlam, som.
Solid.
İpotek.
Mortgage.
Yönelmek, eğilimli olmak.
Tend.
Aşağı indirmek, mutsuz etmek, görevden almak.
Bring down.
Nokta.
Dot.
Bağlamak, bağlanmak.
Connect.
Kriz.
Crisis.
Tüketmek.
Consume.
Beklenti.
Expectation.
Ön ek, kelimenin başındaki ek.
Prefix.
Tüm.
Entire.
Parasal.
Financial.
Toplamak, koleksiyon.
Collection.
Yaymak, yayılmış.
Spread.
Zorluk.
Difficulty.